Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber abimle Minecraft oynuyoruz. Hoş geldin abi.
Abicim sen hoş geldin de sen şu bana vurmasan bir.
Vurarım. Arkadaşlar parmağım şu an kameranın önüne geçiyor.
Görüyorsun burada çalışıyoruz ya.
Abi şu kamerayı şuraya mı alsam ya? Ha evet şöyle. Arkadaşlar nereye koysam bilemedim.
Bana bırakır mısın abisi?
Abi. Arkadaşlar ağaç toplayacağız.
Hızlı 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 abi güzel bir ev yapalım yani.
Gerçekten abi güzel bir ev yapalım.
Taştan falan yapak ya.
Tamam.
Böyle ne bileyim Anıtkabir tarzı bir şeyler ya. Ben bu saray ne, sen bildiğin, bildiğin evde yap işte Cevat ya abisi.
Abi Anıtkabir'i. Abi bugün seninle beraber saray yapacağız.
Oğlum deminki gibi kulübe yaparsın saray diyerekten senin kafanı kırarım ama.
Abi deminki gibi kulübe yapmayacağım.
Kulübe.
Yapmayacağım.
Çardak yap o zaman.
<laughs> Çardak yapmayacağım. Abi sen benden dalga mı geçiyorsun?
Dalga geçiyorum şu anda Cevat'cığım.
Neyse arkadaşlar bugün sizden beraber ya elim şuraya geçmese arkadaşlar şöyle bir krantik bir dakika kendim.
Ben senin malzemelerini toplarım. Sen ne yapıyorsan yap hadi.
Abi bana ge bana gereken şey sadece odun, tamam mı? Bir sürü odun gerekiyor.
Sadece odun mu? Odundan mı yapacağım koskoca şatoyu?
Hayır. Şey bir sürü odun lazım ki şey ee, taş toplayalım.
Bunlar niye vermiyor ya? Allah Allah. Neyse.
İki tane kazma. Abi geliyor musun?
Bir dakika abi.
Bir dakika arkadaşlar. Bir de kürek yapayım.
Benim yapmam gereken bazı şeyim, şeyler var Cevat'cığım.
Tamam abicim. Neyse arkadaşlar. Şurayı kazıyorum ben. Abi ben taş buldum. Abi bize altmış dörtlük on tane altmış dörtlük taş gerekiyor, tamam mı? Sen ne kırıyorsun orada? Aa crafting.
Sen boş ver benim ne yaptığımı da sen oyununa bak abisi. Benim biraz taş toplamam lazım. Ay.
Abi bunlardan ne yapacağız söyleyeyim mi?
Ne yapacağım?
Şey bu taşları değişik bir taşa dönüştüreceğim abi.
Nasıl dönüştüreceksin Cevat?
Bu taşlar niye vermiyor ya?
Abi çünkü elinle kırıyorsun.
Elimde değil, baltayla kırıyorum, hayır.
Baltayla değil, kazmayla. Arkadaşlar.
Hı, öyle söyle Cevat ya.
<gasps> Abi.
Efendim abi.
Bütün taşları pişireceğiz.
Pişireceğiz mi niye?
Çünkü öyle olmuyormuş. Abi ben senin ismini gördüm.
Tamam topla hadi. Şimdi.
Abi sen kendine yapmasaydın ben sana yapmıştım.
Ne?
Şey, kazma.
Var var bende var. Benim her şeyim var şu anda, sen bana söylemeye gerek yok. Neredesin sen? Yanıma değilsin değil mi?
Değilim abi. Ben yer altındayım.
Yer altında mısın? Ne yapıyorsun lan orada?
Taş topluyorum.
Ben zaten bir sürü topladım burada.
Abi o böldüğüm bütün, bütün taşları bana vereceksin, tamam mı?
Tamam Cevat abi, sana vereyim hadi.
Abi kıra kıra yanına gelmişim.
Vallahi hadi.
Vallahi. Baksana.
Neredesin?
<laughs>
Ha iyi.
Abicim geldim. Abi ne arıyorsun orada? Ev mi yapıyorsun?
Aynen abi, sen ne yapıyorsun?
Abim ben geldim.
Hadi abim hadi. Hızlı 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 hızlı.
Sen nasıl kırdın buraları ya?
Oğlum git lan, niye kırıyorsun benim burayı?
Kırarım. Ya.
Ya ben burayı değiştireceğim ya.
Ya sana ne ya?
Mağara yapıyorum ben ileriye doğru. Cevat yerimi kırma.
Sen kırıyorsun ama.
Tamam neyse, düzelterek kır bak.
Ha neyse ben bunu kırdım.
Dağınık kırma, düzelterek kır. Cevat bak kafana kıracağım abi şimdi.
Sana vurmadan duramıyorum ha.
O tarafa gitme, o tarafa gitme. Neyse düzelt şunu ya. Düzgün kır bak evi. Şey şat, e, taşları.
Abi bende bir altmış dörtlük tane oldu.
Oğlum şöyle uzatan baksana, güzel durmuyor mu şöyle? Senin var ya Cevat şimdi.
Bakayım. Gerçekten böyle güzel duruyormuş ha.
Tamam ben de ona göre düzgün kır hani.
Abim biz bence bugünlük burada yaşayalım. Ne dersin? Yarın da şey yaparız. Kale. Ne dersin?
Tamam tamam hadi hızlı abisi. Hızlı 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 hızlı.
Abi sen benim crafting'i kırdın mı?
He?
Sen benim crafting'i kırdın mı?
Planting ne oğlum ya?
Ya crafting table. Hani eşya yaptığımız şey var ya işte o.
Yo ben senin burada bir şeyini kırmadım.
Abi bir şey diyeceğim.
Ha?
Sen kendine telefon alınca benimkine bağlan. Ondan sonra şey yapsak olur mu? Ay özür dilerim.
Abi burası tamamdır. Ben şuraları ta tahtayla kapatayım mı?
Of Cevat bilmiyorum abi. Benim baltam gitti ya.
Baltam mı? Abi al abicim.
Benim şeyim nerede? Ha bendeymiş tamam. Ha, var mı balta?
Kazım attım. Arkanda arkanda.
Anca ha, almışım ya. Cevat ne yapıyorsun sen? Abim taştan taştan. Kır şunu geri.
Tamam.
Az daha ileriye git üstelik.
Arkadaşlar abim şurayı kır dedi. Kırıyorum. Abi sen buraları kırarsın, ben gidiyorum.
Tamam.
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun sen?
Şuradan ağaç toplayacağım.
Sebep?
Şey evimizi düzenleyeceğiz ya. Odunlar yapak evimizin içine. Ne dersin? Arkadaşlar.
Değil mi?
Abi sendeki şeyi bana versen olur mu?
Ne?
Ee, şey vardı ya.
Kazma mı?
Hayır hayır. Neyse ben şuradan kir toplayacağım. Kir.
Kir ne alaka?
Şey bir şey yaparız.
Akşam olmak üzere.
Akşam mı? Abi bir şey diyeceğim.
Hı.
Neden oyunun dev devriyesi bende değil?
Ben de o yüzden.
Ha?
Ben de olduğu için.
Arkadaşlar şu an ağaç toplayacağız. Abi sabah yapar mısın?
Sabah yapamam Cevat'cığım. Çünkü hileli bir mod değil bu.
Abi bari şey şu şeyini bana versene. Taht, tahta şey baltanı.
Gitti ki.
Abi akşam oluyor. Yavaş yavaş.
Gel artık.
Abi yardım et abi abi abi. Yardım et, boğuluyorum. <laughs> Uh be.
Oğlum manyak mısın ya?
Abi bunları ta taştan mı yapayım tahtadan mı?
Taştan kapat önünü.
Tamam ben şöyle.
Meşalen var mı?
Meşale mi? Yok. Abi bu arada şu ta yukarı. Aa!
Şunu da yap hadi. Meşale yap çabuk hadi.
Gezgin ticaretçi geldi.
Ticaret mi?
Ticaretçi.
Ne yapıyor?
Şey züm bir sürü şey züm zümrüt zümrüt yerine ba başka bir şeyler veriyor. Abi özür dilerim, orada olduğunu bilmiyordum.
Tam önemli değil de. Şimdi sen ne yapacaksın biliyor musun?
Heh.
Hemen bir meşale bulacağım. Ayarlayacağım. Bak oraya tahtan attım ben seni.
Aha, tahta mı?
Şurada. Şuraya şeyi yaptım ben şeyin. Hmm, ismini unuttum.
Meşale.
Abi şuraya şeyi koydum ben dolabı. Öf ismini unuttum.
Abi şey krantinkiyi koydun ya.
Heh, Krantingi.
Abi ben, bir de şey ben sana tahta atayım. Tahtalardan şey yap. Ee, kapı ve şey e, kra. Abi sen bana şey versene.
Ne?
Ee, kazmanı versene.
Al. Meşale yapacağım mı bana bir tane ya? Ya da ben yapıyorum ya. Tamam ya.
Y- yukarıda bir tane şey vardı. Kömür.
Kömür almadın mı hiç?
Yukarıda var. Aa şurada varmış. Abi buldum.
Neredesin?
Abi ben meşa şey meşale için kömür aldım.
Hadi hızlı ol da bak çabuk bir tane yapacağız. Şey, daha yapacağız.
Ay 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 suyun içine girdim. Neyse ben yüzerek geliyorum.
Daha malzemeleri toplayamadık hadi güzel bir ev yapmak için.
Abi yardım et ya.
Cevat evi buldum lan. Buraya bir görünüş versek on numara, tamam mı şöyle?
Abi ben şuradan şey yapıyorum meşaleyi.
Hemen bir tane at da.
Dört tane meşale yaptım.
Tamam bir tane at da hemen. Tamam kapıyı kapat hemen.
İki tane şuraya.
Kapıyı kapat hemen, gel içeriye. İçeriye gel.
İki tane de buraya abicim. Abi hadi şu kapıyı koyar mısın?
Bende kapı yok.
Ya.
Sen, aa var bir tane, dur bekle. Varmış dur, kapım var. Bekle. Cevat bak şımarıyorsun.
Çabuk koy.
Şımarıyorsun.
<laughs> Veririm.
Cevat harbi döveceğim şimdi seni.
Ya koysana ya.
Cevat bak cidden şımarıyorsun.
Kapıyı çal kapıyı.
Cevat harbiden şımarıyorsun.
Kapıyı çal kapıyı. Kim o? Ne oldu Steve? <laughs>
Cevat bak harbiden çok şımarıyorsun.
Abi vur, biri vurmadan duramıyorum ha.
Şimdi ben sana abi çakacağım şuradan. Hadi şu tarafa doğru git.
Abi bir tane şey.
Kazmaya devam et hadi evi.
Ya abi kazma. Kazmam kırıldı bu kazmam.
Yap oğlum, aha buraya koydum işte dolabını.
Kırıldı. Ee, şey birkaç tane odun var odun.
Bende odun yok.
Bak kömürleri ben getirdim onu da sen getir tamam mı? Hadi lan.
Bak odun yok bende, şımarma Cevat istersen.
Ya git onu da sen getir lan abi. Her şey ben getirecek değilim ha. Ne oldu lan? Hala crafting mi yapıyorsun? He?
Cevat bak harbi döveceğim şimdi sana.
<laughs> Abi tamam tamam açım açım. Vuramıyorum lan. Neredeyse. Aa! Öldüm. Öldüm abi öldüm.
Ee ben ne yapayım?
<laughs>
Sordun mu bak? Şımarma istersen.
Abi. Abi dur.
Sana şımarma dedim ya.
Abi bütün killerimi al. Abi ben sana T P atıyorum.
Almıyorum hiçbir şeyini. Atma, ben seni çağırıyorum zaten şu anda. Al geri gel bütün malzemelerini.
Abi haydi ya. T P attır.
Atamıyorum ben, sen gel. Sen gel.
Ne?
Gel sen.
Neyse yakınmışız zaten.
Yanınızda mı olur?
Evet.
Bizim telefonu biraz yanımızda.
Abicim ben geliyorum.
Şımarma, hadi hızlı bir şekilde ev yapacağız.
Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi abim beni öldürdü.
Hak ettim.
Ya neden hareket etmişsin ya?
Hak ettim.
Abi şey sen ne?
İçeri gel, kapıyı ört, malzemelerine dokunmadım ama malzemelerine.
Abi sende hiç şey var mı? Odun. Arkadaşlar şimdi şuradan basınç plakası yapacağım. Aa olmuyormuş. Neyse. Abi ben kırık taş basamağı yaptım. Abi ben koltuk yapıyorum şuraya. Çekiyorum çekiyorum baba. Arkadaşlar. Abi sende hiç kazma var mı?
Cevat ne lazım sana abim la?
Abi odun lazım bana, odun. Kazma lazım. Şurayı kıracağım ya. Yanlışlıkla şurayı kapattım. Aman elimden kırarım ben.
Al şundan kazma yap al.
Ha?
Al kazma yap şundan.
Ee, sen yapsan da olur mu?
Oğlum terbiyesizleşme lan.
<laughs> Arkadaşlar girdim. Üzgünüm. Ver lan şunu. Neyse arkadaşlar aldım.
Devam. Kazmaya devam hadi.
Arkadaşlar şuradan bir taş yapacağım. Taştan. Taş basamaklarım. Abi yaptım. Sana da yapayım mı?
Ne?
Şey taş kazma yapayım mı sana da?
Bende zaten taşma kazma var.
Ya neyse bunu kendime yaptım ben.
Kömür buldum.
Abi kömür bulmuşsun, aferin.
Dokunma madenime, git şuradan.
Oha! Nasıl kırıyorsun öyle? Bir kırışta on tane Abi nasıl yaptın onu?
Bilmiyorum.
Hadi bir kır. Abi çok garipsin ha. Abi ben şuraya koltuk yapacağım ya. Ah. Ah. Abi benim envanter mi doldu? Abi.
Hı.
Sen game mode'a mı geçtin?
Hayır.
Lan. Ne oluyor be? Arkadaşlar kendimi şuraya, şuraya alacağım. Abi. Daha demin bütün eşyalar bana gelmedi. Neyse oyunum kasmıştır.
Çünkü ben önüne geçtim.
Ha?
Benim önüme geçtiğin için.
Abim. Sana bir şey diyeceğim. Kazmaya ihtiyacın var mı?
Yok.
Abi daha demin var ya senin hile açtığını zannettim.
Lan ne hilesi ya.
Hani bir vuruşta on tane kırıyorsun ya. Herhalde oyun kastı değil mi? Yok artık ya. Daha demin yine yaptın.
Bilmiyorum.
Abi bu kömürlerin hiçbirini harcama, tamam mı? Bunlar, bunlarla şey e, taşları ısıtacağız, tamam mı? Arkadaşlar belki şey kaleyi bugün yapamayız. Onu da ben başka bir videoya yaparım arkadaşlar. Abi ben her zaman bu şey map'te oynayacağım, tamam mı?
Hı hı. Cevat çık oradan. Cevat çık oradan abisi.
Tamam abicim. Abi şey senin şey X P'in kaç? Yani te tecrüben.
Daha bir.
Bir mi? Benim. Benimki sıfır. Neyse.
Demirlerini şunu kır.
Abi bende bir altmış dörtlük var. Ya neden crafting'i kırdın?
Bekle.
Ha?
Taş var mı sende?
Var. Abi oyun mu kasıyor ya?
Neyse bende de varmış. Bekle.
Sana vuruyorum. Tövbe tövbe. Abi herhalde oyun kasıyor ha.
Şunu bir kır abisi. Heh, tamam. Bekle. Bekle orada. Gitme gitme gitme.
Vuracaksın değil mi?
Oğlum ben de diyorum niye kıramadım ya. Cevat bak şımarma.
Aa sabah olmuş.
Şımarma.
Sabah olmuş. Gel. Balığı öldürelim mi? Abi. Abi ben acıktım.
Cevat şımarma.
Acıktım ben.
Kendimi şuraya alayım arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi. Abi nereye gidelim? Abi bir şey diyeceğim. Şu denizin ortasında bir creeper var. <gasps> Abi çok garip bir şey buldum.
Ne gibi bir şey.
Suyun yanında taş var. Çok garip. Belki burada hazine olabilir.
Bak Cevat git bak.
Abi benim oyun kasıyor. Aa, abi ne oldu? Abi yardım et. Ya çok saçma bir şey oluyor burada.
Bekle seni yanıma çağıracağım şimdi.
Abi yardım et abi ya.
Kayan, kayan falan yok mu taşın?
Abi düzeldi ha.
Güzel değil mi?
Abi çok garip şeyler oluyor. Telefon herhalde benim babamın telefonu ya oyun öyle kasıyor ki koyduğum blok yok oluyor.
Hızlı hadi yukarı iş yapıyoruz. Merdiven yap birkaç tane. Aç sus.
Abi neyse. Abi bir şey diyeceğim. Sen gidip biraz ağaç keser misin? O ağaç ağaçlarla şey yapacağım ben. Ee, şey tekne yapacağım. Maceraya açılırız, ne dersin? Ha?
Cevat şu oyuna odaklanır mısın?
Abi sende kaç tane şey var? Ee, odun.
Ben odunumu bitirmek üzereyim şu anda.
Abi bir, ta bir tane versene.
Bitti.
Bir tane.
Bitirdim odunları.
Ya. Git al. Abi neden merdiven yaptın? Aa anladım. Ya.
Bir çık önümden ya. Bir dursana Cevat.
Ana sen nasıl öldün?
Canım zaten yok. Bir dur diyoruz ya sana hani. Videoyu kapatsana.
Aş yap.
Dokunma malzemelerin hiçbirine.
Ana ne oldu ya? Kamera kendi kendine değişti.
Sen bana bak bir de.
Ana. Abi sen sen benim yanıma gel.
Ağacın içine nasıl çıkacağım oğlum?
Şey ağacı kıracaksın.
Biliyorum.
Abi bana T P atsana. Abi ben seni görüyorum. İsmini görüyorum ben senin. Abi bütün eşyaları aldım.
Malzemelerimi alacağım değil mi senden şimdi geri?
Ben aldım bütün senin malzeme.
Ben sana ne dedim, alma dedim değil mi?
Abi bana geldi ki.
Kılıcımı alamamışsın ama.
Aa, oley, odun varmış sende.
Malzemelerin hepsini alayım ben şimdi geri.
Abi ben şuradan.
Cevat malzemelerimi alayım ben senden bir. Sen abi ben şuradan demeyi bırak da.
Abi bir dakika. Ben şuradan şey tekne yapacağım.
Malzemelerimi alayım bir.
Tekne nasıl yapılıyordu abi? Biliyor musun?
Onu öğrenirim, sen benim malzemelerimi ver.
Bir dakika şey şu.
Parmağına dikkat et bak, kameranın önüne çok geçiyor.
Girelim.
Ee, şuraya gireyim. T nerede T?
Abisi şurada işte ya. Sen saf mısın ya? Al.
Aa, şuradaymış.
İki tane yapabiliyorsun.
Aa, iyiymiş.
Bir tane daha yapabiliyorsun istersen.
Tamam. Sana da yaptım bir tane.
Şu benim malzemelerimi bir alabilirsem artık Cevat'cığım.
Tamam. Ne? Ne vardı sende? Bir dakika.
Malzemem vardı.
Ben de on tane şey vardı. on tane şey vardı.
Oğlum merdivenlerimi ver sadece. Başka bir şey istemiyorum.
Al şunu. Merdiven mi? Merdivenleri ne yapacaksın?
Lazım Cevat'ım lazım. Cevat lazım.
Tamam abi.
Merdivenimi, çitim vardı.
Ee, çitleri de istiyor musun?
İstiyorum Cevat'cığım. Bir çık oradan önüne.
Ee, arkadaşlar şöyle.
Hızlı hadi bak. Burayı kuleye çevireceğiz bak.
Kule mi?
Aynen o tarz bir şey. Taşlarımı da ver. Taşlarımı hepsini ver.
Taşları mı?
altmış dördü geçtiğim bir taşım vardı.
Al. Atamıyorum ya.
Nasıl atamıyorum?
Al şunları. Bende bir tane altmış dörtlük vardı, onu vermem.
Benim de kendi on yedi tane ayrıyetten vardı. Cevat geri aldım taşları.
Tamam şöyle vereyim de. Koyamıyorum ki.
Abi taşları alabilir miyim?
Al abicim. Bütün taşlarım.
Almıyor.
Ya.
Almıyor benim eleman almıyor.
Sen biraz şey, ben biraz uzaklaşayım senden. Al abicim.
on tanesini verdin.
Veriyorum veriyorum daha.
Tamam.
Ya, ya dur dur abi, verdim biraz daha.
Tamam. Sen de merdiven al verdin.
Abi.
Tamam. Birkaç tane daha merdiven yapsan içeriden. Yapabiliyorsan.
Hmm. Bana bir sürü odun gerek. Ama sende varmış abicim.
Bekle orada ben geliyorum.
Bir sürü odun yaptım abicim.
Odun mu yaptın?
Şey bütün bütün odunları merdivene şey sopaya çevirdim. Abicim al, on sekiz tane merdiven yaptım.
Getir.
Neredesin abicim?
Karşındayım atsana. Odun merdivenler kayboldu.
Abi yukarıda, oha ne hızlı geldin.
Kazma var mı sende, versene.
Kazma mı? İki tane var.
Taş kazmayı ver.
Al. Bu, bunun gücü tüm elli.
At at.
Aa ben kili attım. Kilimi geri var.
Al abicim.
Tamam çık şimdi oradan defol.
Abicim bunu, bunu da şunu. Şunu <laughs> Abi ben ne yapayım? Neyse ben de şuradan kir kir boyu yapacağım.
Yardım et.
Kir boyu.
Bana git biraz daha merdiven yap.
Abi odun almadı. Abi ben kir bloğu yapıyorum. Onlarla beton yapacağım. Tamam. Abi ben dört tane kir yaptım. Kir bloğu. Abi ben ben ne yapayım?
Yanıma gel mesela.
Ee, abi bende biraz toprak var.
Şimdi aşağıdan buraya bir bak bakayım nasıl olması gerekiyor.
He?
Aşağı in buraya bir bak bakayım nasıl olması gerekiyor. Karşıya geç. Karşıya yolun karşısına.
Hmm. Şurada şey varmış merdiven. Size abi merdiven yaptığın için iyiymiş. Hmm.
Karşıya geç diyorum, sen merdivenden yukarı çıkmaya çalışıyorsun ya.
Hmm. Abi. Şimdi oraya birkaç tane okçuluk yeri yapacaksın.
Al sen şarj altını ver. Çat şarj altını bitti.
Hmm, bakayım şuraya.
Çat şarjım bitti.
Kapat onu, kapat. Sen onu kapat. Abi. Abi senin tele, benim telefonumun şarjı dolsun. O zaman yeniden başlıyor.
Dur bekle, senin telefonun.
Abi sen şu gezgin ticaretçiyi bir şey ya eve getirsene.
Seni oyundan çıkartacağım, bekle bir dakika. Senin oyundan çıkman lazım şimdi, bekle bir dakika.
Öldür. Öldür beni, öldür. Vurarak öldür.
İnşallah aşağıya düşmez malzeme. Ay. Hepsini alamadım ya.
Aldım aldım. Ben de o kadar, sende o kadar şey vardı. Neyse. İlham abi video bitti, kaydet. Yayın abi.
Gel buraya.
Şey benim telefon senin şarj aletine uyuyor diyor ya.
Benim şarj aletimin nerede olduğunu bilmiyorum.
Annene sorayım.
Biraz indirim yaptım ben ya.
Abi videoyu yayınla lütfen. Abi envanter mi doldu?
Hı, bağlantın gitti abisi.
Tamam.